Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize selamlar, saygılar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Evet arkadaşlar, cumartesi pazar günleri mutlaka madenle ilgili bir yatırım ha- haberi yapmayı seviyorum ve istiyorum. Çünkü alanlarımızı geniş tutmamız gerekiyor. Yatırım olarak mesela sadece altını düşünmek ne kadar mantıklı. Altına yatırım yapanlar için söylüyorum. Dövizi düşünmek ne kadar mantıklı. Borsaya düşün, borsayı düşünmek ne kadar mantıklı sadece. Kriptoları düşünmek ne kadar mantıklı. Fonları düşünmek değil mi? Yani farklı alanlarda da kanalımızda herkesin her konuda bilgi sahibi olabilmesi için, çünkü belli başlı abonelerimizin her videomuzu neredeyse izlediğini biliyorum. Hepsine teşekkürler bu arada. Bunu da belirtmeden geçmeyelim. Ve farklı bilgilere de sahip olalım. Bu yüzden gümüş önemlidir. Ve gümüşle ilgili kanalımızda genelde iki haftada bir, on günde bir haber yapmaya çalışıyorum. Ee, bu bir yatırım tavsiyesi değil zaten. Ben sizin elinizdeki, cebinizdeki parayı alıp da gümüşe yatıracak değilim. Siz de araştırarak, geliştirerek ve düşünerek yatırımlarınızı yapınız lütfen. Gümüş iki bin yirmi üç getiri beklentisi yüzde elli olarak belirlenmiş arkadaşlar. Gümüş son dönemde en gözde yatırım araçlarından biri oldu. Geçen sene yüzde kırk beşlik getiriyle altından bile daha çok kazanç sağladı. Peki gümüş fiyatlarındaki yükseliş devam edecek mi? Arkadaşlar şunu belirtelim. Gümüş rezervi belirli bir rezerv ve şu anda yok başka bir rezerv ve çıkacak bir, yani aynı kriptolardaki Bitcoin gibi yani sınırı olan bir rezerv. Bu yönüyle altından daha fazla e, dünyada gümüş olacağı düşünülmüyor. Yani miktar olarak belli bir seviyede kalacak gibi duruyor. Yani son bilgiler, istatistikler böyle. Özellikle yabancı makalelerde okuduğum bilgileri söylüyorum size şu anda. Gümüşle ilgili. Gümüş yatırımcısının yüzünü son üç yıldır güldürüyor. Pandemi dönemiyle ivme yakalayan gümüş fiyatları Fed'in politika adımlarıyla yükselişine ara verdi. Ancak geçen sene altının adeta rakibi oldu. Gümüş altından daha çok kazandırdı. Gümüşün gramı iki bin yirmi iki yılına dokuz lira doksan iki kuruştan başladı. iki bin yirmi ikiyi on dört lira otuz beş kuruş seviyesinden tamamladı. Böylece yüzde kırk beşlik kazançla kapattı. Altın yatırımcısı da geçen sene yüzde kırk üçlük getiri sağladı. Gümüş yatırımcısı altın yatırımcısından daha çok kazandı. Çok az bir fark var ama olmuş. Uzmanlar gümüşün altına oranla tıp, teknoloji, sanayi gibi alanlarda daha çok talep gördüğünü söyledi. Evet, oralarda kullanılması zaten bir maden, yani demir gibi özelliği var. iki bin yirmi üçte yüzde elli civarında getiri sağlama olasılığı yüksek. Gümüş iki bin yirmi üçe de rekorla girdi. Gram fiyatı son altı günde en yüksek on dört lira yetmiş yedi kuruş seviyesini gördü. Yeni günde ise serbest piyasada on dört lira altmış beş kuruşa kadar çıktı. Uzmanlar bu yükselişin devam edeceği görüşünde. iki bin yirmi üç yılında gümüşün yine geçen yıla kıyasla yüzde elli civarında bir getiri sağlama olasılığı çok yüksek.
Gümüş fiziki olarak kuyumculardan alınabildiği gibi bankalar aracılığıyla da elde edilebiliyor. E, gümüş nasıl alınır diye merak ediyorsanız bununla ilgili makalemiz, videomuz var. Bu videoyu ben size bu videonun açıklama kısmının ilkine yapıştırayım arkadaşlar. Oradan okuy-, e, dinleyebilirsiniz bizi tekrar. Elinde gümüşü olanlar kazandı, satış için beklenmeli. Peki gümüş yatırımcısı ne yapmalı? Yılın on iki aylık sürecinde gümüşün performansının biraz daha hızlı olabildiğini ancak satış için biraz daha beklenmesi gerektiği belirtildi. Uzmanlar gümüş yatırımcısına uzun vadeli hareket etmelerini tavsiye ediyor. Özellikle fon getirilerinde gümüşün değerlendirilmesi gerektiği belirtiliyor. Evet, bu da önemli mesela. Fonlara yatırım yapıyorsunuz. İçinde gümüş de olabilir arkadaşlar. Evet dostlar, bir gümüş haberiyle yine karşınızdaydık. Lütfen siz yine araştırmalarınızı yaparak yatırımlarınızı gerçekleştiriniz. Biz burada bir haber niteliğinde yüzde elli çok gelmeyebilir size zaten, onu da söyleyeyim ama e, geçen sene yüzde kırk beş kazanmış, altın yüzde kırk üç kazanmış. E, borsaya baktığımız zaman da Borsa İstanbul çok daha iyi kar veriyor. Ama bu alanda da yatırım yapmak, portföyünde bir kısmını bu alanda da bulundurmak isteyenler için e, önemli bir alternatiftir gümüş. Ona göre kararınızı verebilirsiniz. Evet dostlar, kanalımıza da abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayınız. Küçük bir kanalız, büyümeye çalışıyoruz. Bize bu konuda yardımcı olunuz. Katıl ve teşekkür butonlarımız da aktif. Dilerseniz cüzi rakamlarla bize buralardan destek olabilirsiniz. Hepinize bol bol kazançlar.